Schopenhauer okuduğunuzda çok net bir şekilde kadın düşmanlığını görebilirsiniz. Peki Schopenhauer neden kadın düşmanıydı? Çünkü Schopenhauer'ın yaşadığı zamanlarda kadınlar bütün Avrupa'da ve özellikle Almanya'da, Almanya bu konuda çok tutucuydu. Hakikaten eş değilse hizmetçi, hatta eşken de işte çocukları doğuran, büyüten, kocasına itaat eden sıkıcı yaratıklar olarak görülüyordu. İşte erkeklerin ihtiyaçlarını gören bir varlık olarak görülüyordu. Ve Schopenhauer da bu toplumsal kabulleri kendince kabullenmişti. Yani toplumda olan birçok şeyi kabullenmiyor Schopenhauer. Artık işine öyle mi geliyordu bilmiyoruz. Bunu kabulleniyordu. Onun kadın düşmanlığının veya kadınları küçümseyişinin altında yaşadığı toplumun çok ciddi bir etkisi vardı. Eğer hayatını bilmezseniz bu kadın düşmanlığı da nereden çıktı? Bu adam niye kadınları bu kadar küçümsüyor diye sorduğunuzda pek de elinizde bir cevap olmayacaktır. Yani Schopenhauer'ın kadınlarla ilgili problemleri aslında Almanların veya Alman kültürünü yaşayanların da problemiydi. Hatta Schopenhauer bir Yahudiydi ve zaten Yahudilerin sorunlarıyla Almanların sorunları birbirinden farklı değildi. Mesela kadınlar olduğunda. Ve hatta Schopenhauer'ın yazdığı kitaplarda onun o üstten konuşması, çok bilmişliği, hatta ukalalığı, hatta o kimseye eyvallah olmayışının altında acaba şu neden olamaz mı? Schopenhauer zengin bir adamdı. Çalışmak zorunda değildi ve hayatı boyunca birkaç kez üniversitede ders vermek dışında, ki onu da hakikaten ders vermek için, bildiklerini paylaşmak için yapmıştı ki büyük rakibi Hegel, ki kitaplarında özellikle Hegel'e ileri geri konuşur. Hegel, Schopenhauer'ın işine son verilmesi için üniversitede bazı entrikaları da çevirmişti. Yani Schopenhauer'ın Hegel ve Hegelyen felsefeyle problemlerinin bir tarafı da özel olarak Hegel'le çatışmış olmasıydı. Eğer siz bunu bilmezseniz Schopenhauer'ın Hegel'le ilgili neden bu kadar sert olduğunu anlayamazsınız. Yani o yüzden Schopenhauer'ın hayatını bilmekte fayda var. Hatta bana kalırsa gerekli.